Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz borcu olan belediyeye dış borç yasağı. Resmi gazetede yayımlanan yönetmelik değişikliği ile hazineye vadesi geçmiş borcu, vadesi geçmiş vergi borcu ve süresinde ödenmemiş S G K'ya prim borcu olan ilgili yönetmelik kapsamındaki kamu kurum ve kuruluşları dış kaynak alamayacak. Vatana millete hayırlı olsun. Arkadaşlar komple yasaklatılması lazım, yeterli değil. Şimdi bunlar ne yapıyor? Dolar üzerinden yurt dışından borçlanıyorlar. Ondan sonra para toplamak için otobüse, metroya ve suya aşırı zam yapıyorlar. Belediyeye bir kişi yerine on kişi alıyorlar. Bu faiz bizden misliyle çıkıyor. Paranıza göre yatırım yapın. Ondan sonra bütçede para kalmıyor. Yaptığınız bir şey de yok. Tek sevdiğiniz şey koltuk. Bari insanlara bu kadar faiz ödetmeyin. Bir de kendilerini savunuyorlar. Yurt dışında belediyeler ucuza borçlanıyormuş. Sen adama garanti güzel faiz verirsen adam tabi ucuza kredi verir. Garanti ne alacağını biliyor. Şimdi burada bir saçmalık var. Dolar liraya karşı değer kazanıyor. Sen dolar üzerinden borçlanınca senin aslında borcun katlanıyor. Siz kimi kandırıyorsunuz? Ucuz krediymiş. Ne ucuzu? Dünyanın en kazık kredisi bu. Dış borca bağımlı bir ülke olmak sorunumuz var. Bu konuya çok dikkat etmeliyiz. Ben sonuna kadar karşıyım. Bana kalsa enflasyonu düşürmek için bazı ürünler hariç komple ithalatı keserim. Bu kadar enflasyon mu olur? Ne yaptılarsa düşmüyor. Tepki göstermek için yorum yapıp beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.